Hele kalk, keşkeğin altını yak kalk.
Ya baba bir kere de McDonald's'tan yiyelim ya.
Nereden yiyeceksin?
McDonald's baba.
Ne McDonald's lan, Meçkanız nedir? Kalk siktiri git yemeğin altını yak, senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten, Meçkanız kaldı bir. Dünyayı yedin.
Tamam.
Instagram.
Tamamdır.
Snapchat,
Snapchat tamam. Facebook'ta da paylaştım. Çekin attın mı fotoğrafı?
Aşkım seni babamlarla tanıştıracağım.
Nereden çıktı şimdi ya?
Ne zamandır kızımla görüşüyorsun?
Vallahi ben de ilk defa burada gördüm.
Hoş geldin kızım. Ay Şefika abla. Ne tatlı bir şey. Yapma. Yerim ben seni. Her şeyin anne yapma. Evlenelim biz seninle. Yapma. Şeker abla.
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi.
Neyi nasıl yedi ya oğlum? Ne nedir?
Snapchat baba.
Lan Snapchat nedir?
Arkadaşlar babam fazla bilmez.
Kalk siktiri git ödevini yap, beni millete reklam etme, Allah senin belanı versin, burada bir tane vuracağım sana.
Hadi ama Jessica, lanet olası biraz benimle ilgilen kaltak.
Aman tanrım bu çocuk tam bir ucube. Çocuklara yemek yaptım oradan bir şey işe gitmiyor.
Hanım ne yaptın?
Lan git bak şimdi.
Ulan ne yaptın?
Siktir ulan.
Ya git karı pisliği seni.
Rahmetli niye ölmüş?
Kediye vurmamak için duvara çarpmış.
Pisi pisine gitti yani.
Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin bitmez.
Kalk siktiri git bu ara kabloyu eniştene ver gel, Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Sen...
Şampuan var mı?
Uf canım hadi çık artık şu duştan.
Buz gibi oldu ya.
Öyle mi canım ya?
Ya ben bunu kendime almadım. Hepimiz kullanalım diye aldım. Haberleri açsana, haberler başlıyor. Aynen. Şu ikinci el arabalara bakacağım, kalk biraz.
Vay be.
Ya hep elinde telefon böyle böyle, ne bu ya? Daha açmadım baba. Bir insanlarla konuş, bir sosyalleş biraz.
Bize çay koy.
Aşkım arkadaşların yanında idare et.
I'm shot man. I'm fucking shot. Need help. Anybody hear me? Abim Kadıköy'de mi buluşuyoruz? Yok be abi ne konum ya? Ben bulurum 5 dakika oradayım. Abi ben geldim, ağaç falan var. Siz tam neredesiniz?
Canım ben alışverişe gideceğim, gelecek misin? Yok canım ya, benim alacağım bir şeyim yok. Emin misin? O kuzum benim. Al. Bunu da al bakalım.
Teşekkürler babaanne. Oğlum sen onu ver bakayım bana. Sen onu şimdi kaybedersin. Ben sana sonra veririm. Baba, babaannemin verdiği parayı alabilir miyim?
E oğlum onunla arabaya benzin at.
Yok para benimdi ya, benimdi. Senin benim mi var lan bu evde? O bilgisayar benim o zaman. Ver o telefonu ver.
Abi afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Hayatım arabanın kapısını kilitledin değil mi? Ben bir kontrol edip geleyim. <laughs> Ben banyoyu yıkayacağım. Kapıyı açmayın. Ortada çamaşır suyu kokmasın. Görüşürüz, görüşürüz.
Hanım iyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Bir şey mi yok? Çamaşır suyunda biraz kafam. Çorbacıya gidelim mi?
Evimizin yüz karası. Şerefsiz, sen böyle şeyler izlemeye utanmıyor musun lan? He? Utanmıyor musun?
Hadi beyler kalkalım, herkes çıkarken bir şey alsın ha.
Aykut annenler yok, gel bizde bekle.
Ama sen o ortamı biliyorsun ya. İlk kimden şüphelenirler?
Kaç bölümdür kayıp kocasını arıyorlar, yazık.
Yazık tabii vallahi.
Size de zahmet oldu. Aykut hadi eve.
Kesin kel olan katil. Anne sen çık, ben bitince gelirim.
Selamünaleyküm.
Aa, nerede acaba?
Allah Allah. Nerede ola ki? Lan.
Ama bey.
Her gün aynı şaka yapıyorsun gerizekalı. Lan bırak abi seni, bırak ya Allah.
Yar gitme, ben sensiz yaşayamam, dur gitme.
Dur sıkma, ölersin.
Neden?
Çünkü sen benim aşk böceğimsin.
Kanka hiç keyfini bozma. Hemen çıkacağım. Eve nasıl girdin lan? Annem açtı kanka kapıyı. Oğlum etiketli onlar yeni daha ya. Ne olacak kanka ya sen de. Be lan sikerim senin hep aynı şey yapıyorsun ha. Kemer var mı? Dilenci gibi gidiyor, jilet gibi gidiyor lan. Bir de kemer sıkı çıkacak.
Aşkım geç. Nerede bunun yüzüğü? Kesin aldatıyor beni.
Geçen diyordun.
Sen evli sanmasınlar diye çıkardın o yüzüğü değil mi?
Elimi yıkarken çıkarttım, getir şunu ya.
Kocacığım.
Hadi en saçma şarkısı falan bu. Aa, 86 yaşında var. Anneannem.
Ay kanka bak şimdi ne oldu biliyor musun? Anlatmam lazım. Ben evden çıktım, tamam mı? Gidiyorum Taksim'e doğru. Yürüdüm yürüdüm. Ondan sonra İstiklal Caddesi'ndeyiz. Bir tane adam kız erkek gibi anladın mı? Bana doğru geliyor ya. Ne oluyor?
Lan Allah Allah ne olmuş? Al götümü de tut. Bir çubuk kraker yedirttiremedin insana ya. Allah Allah. Çekil.
Araba görüyorum, araba.
Vallahi mı?
Dubleks ev görüyorum.
Vallahi de kız.
2017 olmadan batıyoruz.
Aman fal değil mi, inanma böyle şeylere.